Geldiniz. Bugün sizinle Evokul programımızda Türkçe dersinde metnin bölümleri ve hikaye unsurları konularını işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, bakalım bugün neler öğreneceğiz? Bugün sizlerle metnin bölümlerine giriş yapacağız öncelikle. Metnin bölümleri nelermiş? Giriş, gelişme ve sonuç bölümleri, bunları inceleyeceğiz detaylı olarak. Daha sonraysa hikayenin unsurlarından olay, yer, zaman ve kişiler unsurlarına değineceğiz. Ama bakalım bugün kimler bizimle Türkçe dersinde, İsimlerinizi bir okuyalım. Hocam lütfen ismimi oku diyen Emir Ocakoğlu, hoş geldin. Rahman Can Yumuşak, Zehra Melek, Enes Ünalmışer, Zehra Algül, Ebrar Nişli, Zülal Othan, Ayşenur Yılmaz, Dilara Aksu, Nilay Evci, Gökdeniz Sen. Bakalım başka kimler bizimleymiş. Hadi bakalım arkadaşlar. Ses verin bakalım kimler burada bizimle. Serpil Atan, Eren Sarar, Harun Karakaş, Oyuncu Ufuk ve Begüm Zülal Otan. Bugün dersimizde bizlerle. Hadi o zaman bakalım arkadaşlar metnin bölümleri nelermiş. Arkadaşlar dersin başında da bahsettiğimiz gibi neler öğreneceğiz kısmında bahsettiğimiz gibi metin giriş, gelişme ve sonuç bölümlerinden oluşuyor. Peki bunların başka isimleri var mı? Yani giriş, gelişme ve sonuç bölümlerinin başka isimleri de var mı? Biliyor muyuz? Evet arkadaşlar var. Neymiş bunlar bakalım. Giriş bölümünü arkadaşlar biz serim de diyebiliriz ama genelde zaten giriş kelimesi kullanılır ama siz yine de serimin giriş olduğunu bilin. Peki gelişme. Arkadaşlar gelişme için düğüm diyebiliriz. Gelişme bölümü için düğüm diyorum. Sonuç için de çözüm diyebilirim arkadaşlar. Buraya da sonuç bölümünün diğer bir ifadesi olan çözüm kelimelerini yazdım. Yani metnin bölümleri aynı zamanda serim, düğüm ve çözüm de olabilir. Bunlar ne anlama geliyor? Giriş, gelişme ve sonuç anlamına geliyor arkadaşlar. Peki ben metnin giriş, gelişme ve sonuç bölümlerini nasıl anlayacağım? Öncelikle şunu biliyoruz. Bir metin öncelikle giriş bölümüyle başlar, gelişmeyle devam eder, sonuçla da sonlanır. Ama nereden nereye kadar hangi bölüm olduğunu anlayabilmek için burada bazı ipuçlarım var. Bakalım bunlar neler? Arkadaşlar giriş bölümünde genelde metinde kişilerin, çevrenin ve olayların tanıtıldığı ilk bölüm giriş bölümüdür arkadaşlar. Yani giriş bölümünde ne oluyor, konuda neden bahsedilecekse, hangi kişiler yer alacaksa, hangi çevrede geçiyorsa o metin ne olur? Bunlar genellikle tanıtılır. Yani okuyucu metne hazırlanır. Daha sonraysa anlatılacak konudan bakın kısaca bahsedilir. Yani giriş bölümlerinde uzun uzadıya bir şey anlatılmaz. Genellikle gelişme bölümüne göre daha kısa olan bölüm giriş bölümüdür. Peki Gelişme bölümünü nasıl tanıyacağım? Metindeki olaylar, bakın şuradaki ifadenin altını çiziyorum, ayrıntılı bir şekilde anlatılıyor. Peki başka ne oluyor? Örnek ve açıklamalar. Yine bakın açıklama ifadesi de burada önemli. Gelişme bölümünde arkadaşlar genellikle örnek ve açıklamalar yer alıyor ve olaylar daha ayrıntılı bir şekilde anlatılıyor. Peki sonuçta ne oluyor? Buna bakalım. Arkadaşlar adı üzerinde sonuç bölümü, olaylar burada ne olur? Sonuçlanır. Ama burada başka bir önemli bilgi daha var. Nedir? Metnin ana düşüncesi genellikle, bakın her zaman da demiyor ama genellikle bu bölümde verilir. Yani sizlere bir ipucu olsun. Öğretmeniniz size bir metindeki ana fikir, ana düşünce nedir çocuklar dediğinde genellikle bunu sonuç bölümünde arayabilirsiniz. Tabii ki metni genel olarak bir okuyacaksınız ama ana düşünceye daha çok sonuç bölümünden ulaşabilirsiniz. Evet. Hadi o zaman sizinle göz sağlığımız adı verilen bir metni birlikte inceleyelim. Buradaki giriş, gelişme ve sonuç bölümlerini bulalım. Şimdi göz sağlığımız metnini okuyorum. Göz sağlığımızı korumak için uymamız gereken bazı sağlık kuralları vardır. Örneğin televizyonu yakından veya karanlıkta izlemememiz gerekir. Kitap okurken kitapla gözlerimiz arasında 30-40 santim kadar mesafe bırakmamız gerekir. Böylece gözlerimiz yorulmaz. Şimdi burada arkadaşlar şunu yapabiliriz. Öncelikle giriş bölümü zaten ilk cümlem, bunu biliyorum değil mi? Yani bakın göz sağlığından bahsediliyor. Nasıl bir giriş yapılmış? Göz sağlığımızı korumak için uymamız gereken bazı sağlık kuralları vardır. Burada sağlık kurallarını anlatacağım size diyor yani, değil mi? Bir numaralı bölüm için şunu diyebilirim. Metnin giriş bölümü, yani bir numara dediğim cümlem metnin giriş cümlesi oldu. Peki sonra nasıl devam ettiğini inceleyelim. Örneğin bakın biz ne dedik az önce? Hemen hatırlayalım. Gelişme bölümü için ne dedik? Örnek ve açıklamaların yer aldığı bölümdür dedik. Yani bakın burada ne oldu bize, dedik ki örneğin ifadesini kullandı değil mi? Televizyonu yakından veya karanlıkta izlememek gerekir. Kitap okurken kitapla gözlerimiz arasına 30-40 santim kadar mesafe bırakmamız gerekir. Yani burada olayı biraz daha derinlemesine açıkladı. Şöyle numaralandıralım. Lacivertle maviyle burada çizdiğim cümleye ne diyebilirim? Arkadaşlar 2 numaralı cümleye gelişme cümlesi diyebilirim. Değil mi? Gelişme bölümü metnin. Peki sonuç bölümünü irdeleyelim sizlerle. Dedik ki bunu da siyahla çiziyorum. Böylece gözlerimiz yorulmaz. Yani ne yaptı? 3 numara diyelim buna da. Olayı sonuçlandırdı, bağladı. Yani bu bölüme de ben sonuç bölümü diyorum. Peki bunun analizini ben yaptıktan sonra bir soru daha sizlere gelsin. Sizler de cevaplarınızı A, B, C veya D şeklinde belirtin. Hadi bakalım soruyu okuyalım.
Yukarıda verilen paragrafla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Yine soru köküne dikkat ediyoruz. Şöyle hangisi söylenebilir demiş. Bakalım hangisini söyleyebiliriz? Önce ben metni okuyorum. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir güzel kız varmış memleketin birinde. Eşsiz güzelliğine, sayısız zenginliğine rağmen mutlu değilmiş. Çünkü sevilmediğine inanıyormuş. Arkadaşlar buradaki metnin burada alıntılanan bölümü için sizler öncelikle şıkları okumadan ne söylersiniz? Yani bu bölümle ilgili şimdi siz neleri öğrendiniz? Giriş, gelişme ve sonuç bölümlerini öğrendiniz. Şıkları söylemeden önce mesela bu bölüm için nasıl bir yorum yapabilirsiniz? Bu bölüm hangi bölümdür sizce? Metnin giriş, gelişme veya sonuç bölümüdür diyebilir miyim? Hadi bakalım cevapları da alalım. Ne dersiniz bu metnin alıntılanan bölümü sizce hangi bölümüdür? Giriş midir, gelişme midir, sonuç mudur? Evet, D metnin giriş bölümünü oluşturur Sueda, yani giriş bölümüdür diye cevap vermiş bizlere. Şimdi arkadaşlar burada bakın genellikle burada zaten bir masaldan alıntı yapılmış değil mi? Yani giriş bölümü gibi değil mi? Yani burada bakın diyor ki evvel zaman içinde kalbur zaman içinde diye konuya bir giriş yapıyor. Peki şimdi seçeneklerimize bakalım. A seçeneği diyor ki olayların sonuçlandığı bölümü oluşturur. Şimdi arkadaşlar olaylar hangi bölümde sonuçlanır? Adı üzerinde sonuçlandığı bölüm diyor. Sonuç bölümünde olaylar sonuçlanır. Yani bu eğer bir sonuç bölümü ise cevabım A şıkkı olur. Peki B'ye gelelim. Metnin ana düşüncesine ulaşılabilir. Şimdi ana düşünceye daha çok nerede ulaşılabilirdi? Yine sonuç bölümü bize daha çok ana düşünceyi verirdi. Yani bu metin sonuç bölümü olsaydı ana düşünceye buradan ulaşabilirdi. Metindeki olaylar ayrıntılı bir şekilde anlatılmıştır diyor. Bu hangi bölümde anlatılırdı arkadaşlar? Gelişme bölümünde olaylar ayrıntılı bir şekilde uzun uzadıya anlatılıyor. D'de ise metnin giriş bölümünü oluşturur denilmiş. Hadi bakalım şimdi cevaplar neler? Eylül Çiftçi, Emirhan Kara, Hilal Kincal, Berin, Burak, Yasemin bizlere D cevabını veren arkadaşlardan. Bakalım başka kimler D diyor? Zehra Melek, Elif Yağmur, Elif Sude Madan, Kadir Kral bizlere D seçeneğini cevap olarak söylemişler. Evet arkadaşlar, doğru cevabımız D seçeneği. Çünkü biz dedik ki bu metin zaten bakın bir masaldan alıntı yapılmış burada. Metnin giriş bölümünü oluşturuyor. Eğer bu bölüm sonuç bölümü olsaydı diyebilirdim ki ana düşünceye ulaşılabilir diyebilirdim. Olaylar sonuçlanır diyebilirdim. Ya da gelişme bölümü olsaydı olaylar ayrıntılı bir şekilde anlatılmıştır diyebilirdim. Ama burada bakın konuya bir giriş yapılıyor. Burada tam olarak ne anlatılacağına şöyle bir giriş yapılmış ama olaylar detaylı, ayrıntılı bir şekilde anlatılmamış. Sadece giriş yapılmış. O yüzden giriş bölümünü oluşturur dedik.
Sizler için kolay bir soruydu. Hadi o zaman hikaye unsurlarıyla devam edelim. Şimdi arkadaşlar bizim okuduğumuz hikayelerde 4 tane temel unsurumuz var. Bunlar nelermiş? Kişiler, olay, yer ve zaman. Peki hadi o zaman sizlere soralım. Şimdi okuduğunuz bir metinde kişileri bulmak için öncelikle ben bahsedeyim, diğerlerini size soralım. Şimdi olayda hangi karakterler var dersem şöyle yazalım. Hangi karakterler yer alır diyelim. Şimdi bir metin okudunuz. Hangi karakterler yer alır sorusuna verilecek cevap hikayenin kişi unsurudur, kişiler unsurudur. Peki yer unsuru için sizce hangi soruyu sorarsam ben metnin yer unsurunu bulabilirim? Yani siz bana bir soru kelimesi söyleyin. Mesela kim gibi, nasıl gibi, doğru kelimeyi söyleyenin ismini okuyacağım. Hangi soruyu sorarsam ben metnin nerede geçtiğini, mekanını anlayabilirim. Hangi soruyu sormam gerekir? Hadi bakalım cevapları alalım. Evet arkadaşlar, siz bana bir soru sorun. Benim vereceğim cevapla ben metnin nerede geçtiğini bulayım. İbrahim Bakaçhan bize nerede demiş. Evet, Yasin Biçer Tonguç nerede demiş. Evet arkadaşlar şöyle nerede sorusu, yani olaylar nerede geçiyor sorusunu sorduğum zaman ben hikayenin yer unsurunu ne yaparım? Anlayabilirim arkadaşlar. Peki olay. Burada da şunu söyleyebiliriz. Metinde hangi, yani neler yaşanıyor dediğimiz zaman, neler yaşandı dediğim zaman arkadaşlar metnin olay unsuruna ulaşabilirim ve olaylar ne zaman gerçekleşti, yani ne zaman sorusunu sorduğum zamansa metnin zaman unsurunu bulabilirim. Yani konuyu burada bağlarsak şöyle bir şey söyleyebiliriz. Hikayenin 4 temel unsuru var. Bunlar kişiler. Yani bizim okuduğumuz hikayelerde kişilerden bahsediyor. Kişiler yer alıyor. Ve burada bir olay yaşanıyor, değil mi? Peki bu olay ne oluyor? Bir mekanda geçiyor. Yani bir yerde geçiyor. Ve bu olayın geçtiği belirli bir de zaman var arkadaşlar. Yani kişi, olay, yer ve zaman olmak üzere hikayenin 4 temel unsuru var. Hadi o zaman siz bu unsurları bulun bakalım bana. Şimdi buradaki etkinlikte bir metnimiz var. Ben metni okuyorum. Sizler de burada yer alan ifadeleri hatta şöyle numaralandırıyorum.
Birinci ifade, ikinci ifade, üçüncü ve dördüncü. Burada verilen ifadeler hikayenin hangi unsurlarıdır? Bunları cevaplayacaksınız. Hadi bakalım. Tonguç bu sabah kendi odasında kütüphaneden aldığı kitabı okuyordu. Aniden duyduğu sesle irkildi. Kalkıp salona gittiğinde kedisinin annesinin en sevdiği vazoyu kırmış olduğunu gördü. Bakın bir metin okudum ve burada bazı cevaplarım var. Bazı olaylar var. Bunlar acaba hikayenin, metnin hangi unsurlarıdır? Şimdi bir için Tonguç'un kedisinin vazoyu kırması hikayenin hangi unsurudur? Cevaplar gelsin. Bir diyelim ve yanına olay mı, yer mi, zaman mı, kişi mi, hangi unsurdur söyleyelim. Tonguç'un kedisinin vazoyu kırması hikayenin hangi unsurudur? Bir için hangi unsurdur? Unsuru söyleyeceksiniz arkadaşlar. Yani kişi midir? Yoksa zaman mıdır? Yer midir? Olay mıdır? Hangi unsur? Yani ben hangi soruyu sorarsam bana Tonguç'un kedisinin vazoyu kırması diye cevap verirsiniz. Birin cevabını söyleyelim. Bir deyip geçmiyoruz. Birin ne olduğunu söylüyoruz. Evet, Büşra Cansever bir olay demiş. Teşekkür ederim Büşra cevabın için. Hadi bakalım senin de adını buraya yazalım. Bir de şöyle kalp koyuyorum Büşra'cığım. Şimdi arkadaşlar bakın, Tonguç'un kedisinin vazoyu kırması burada yaşanan bir olay. Yani ben burada eğer ne oldu sorusunu sorarsam siz bana dersiniz ki Tonguç'un kedisi vazoyu kırdı diye cevap verebilirsiniz. Dolayısıyla bu metnin olay unsurudur. Peki Tonguç'un evi hangi unsurun cevabı olabilir arkadaşlar? 2 için ne diyeceğiz? Hadi bakalım, biri cevapladık. 2 ile devam ediyoruz. İkinci ifade metnin hangi unsuru? Hemen cevaplarımıza bakalım. Yiğit Kaplan 2 için yer demiş. Evet Yiğit, senin de ismini şuraya yazalım. Evet, Yiğit'in dediği gibi arkadaşlar Tonguç'un evi burada yer veya diğer bir ifadeyle buna mekan da diyebiliriz arkadaşlar. Hikayenin yer unsurudur. Çünkü bakın olay nerede geçiyor? Hemen şöyle sorumuzu da yazalım. Nerede? Olay nerede geçiyor arkadaşlar? Tonguç'un evinde geçiyor. Yani burada Tonguç'un kedisinin vazoyu kırma olayı Tonguç'un evinde geçtiği için Tonguç'un evi burada yer unsurudur. Peki 3 için sabah cevabı verilmiş. Acaba bu sabah cevabı hangi unsura karşılık olarak söylenmiş olabilir? Serpil Atan hemen bize Serpil'in cevabını okuyorum. 3 için zaman unsurudur demiş. Serpil'in de adını buraya yazıyorum.
Evet, bakın sabah ne zaman ifadesinin karşılığı olduğu için burada hikayenin zaman unsuru diyebilirim. Sorusunu da yazalım. Ne zaman sorusuna cevap olarak biz burada hikayenin zaman unsurunu bulabiliyoruz. Son olarak hangi unsurumuz kaldı bizim? Kişi ya da kişiler unsurumuz. Bakın buradaki hikayede kimler var? Tonguç ve kedisi anlatılıyor. Dolayısıyla buradaki dördüncü ifadem kişi unsurudur ya da kişiler unsurudur diyebilirim. Bakın olay, yer, zaman ve kişi unsurlarını ne yaptık? Metinde bulduk. Dedik ki Tonguç'un kedisi vazoyu kırdı, bu bir olaydır. Tonguç'un evi olayın geçtiği yerdir, yani mekandır. Sabah demesi, bakın bu sabah dedi Tonguç. Tonguç'un hikayesinde olay sabah yaşandığı için buradaki sabah ifadesi zaman unsurudur. Tonguç ve kedisi ise hikayede yer alan karakterlerdir arkadaşlar. Hadi o zaman bir soruyla devam edelim. Seçenekli bir sorumuz var. O yüzden cevaplarınız A, B, C veya D şeklinde gelsin. Metinde neler yaşanmıştır sorusu hangi hikaye unsurunu bulmaya yöneliktir? Hadi bakalım, burada neler dediğim zaman zamanı mı bulurum, yeri mi bulurum, kişiyi mi yoksa olayı mı bulurum? Metinde neler yaşanmıştır sorusu hangi hikaye unsurunu bulmaya yöneliktir? Bakalım kimler doğru cevapları verecek? A mı, B mi, C mi yoksa D mi doğru cevabımız? Hemen cevaplar gelmeye başladı. Yusuf Yücel D diyor bizlere. Evet, Yusuf'tan başka cevap verenler kimler? Arda Arslan C'dir demiş. Tuğba Doğan B diyor. Kayra Aygün D demiş. Elif Sude Maden D. Arda Arslan C diyor. Elif Hüma Koçakoğlu D demiş. Çilem Sert yine D. Emrecan burada bize bakıyorum arkadaşlar. Başka cevaplar neler? Enis Turan yine D diyor. Ece Dalman bir önceki soruyu cevaplamış olay diye. A, B veya C veya D seçeneklerine yine bakalım. Arkadaşlar Enes Ünalmışer de bize D seçeneğini söylemiş cevap olarak. Doğru cevabımız Ramazan Şahin'in de dediği gibi D seçeneği arkadaşlar. Çünkü biz neden bahsettik? Dedik ki bakın metinde neler yaşandı, yani hangi olay ne oldu diye soruyor aslında bize. Bu doğal olarak olay unsurunu bulmaya yöneliktir. C seçeneği ve B diyen arkadaşlar vardı. Arkadaşlar bakın, kişiyi bulmak için kim var? Hani metinde, hikayede kim var, kimler var diye sorabilirim. Yer için nerede diyebilirim. Tekrar edelim. Zaman içinse ne zaman diyebilirim. Ama olay için neler yaşandı ifadesini kullanabilirim. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği oldu.
Peki o zaman bir boşluk doldurma etkinliğiyle devam ediyoruz yine. Burada 4 tane cümlem var. Hemen burada cümleleri numaralandıralım doğru cevaplarınızı alabilmek için 3 ve 4 diye. Boşlukları beraber dolduracağız. İlk boşluğu ben doldurduktan sonra diğer cevapları sizlerden bekliyorum. Metinde kişilerin, çevrenin ve olayların tanıtıldığı ilk bölüm hangi bölümde arkadaşlar? Giriş bölümüdür. Hemen yazalım. Giriş bölümünde biz ne dedik arkadaşlar? Dedik ki metinde, giriş bölümünde kişiler, çevre, olaylar tanıtılır arkadaşlar. Metne bir giriş yapılır. Dolayısıyla ilk boşluğumuza giriş kelimesi geldi. Hadi o zaman sıra sizde. 2 için cevap verin bakalım. Metindeki olayların ayrıntılı bir şekilde anlatıldığı. Bakın buraya dikkat edin. Ayrıntılı bir şekilde anlatılıyor. Örnek ve açıklamaların yer aldığı bölüm hangi bölümde arkadaşlar? Örnek ve açıklamalar yer alırdı ve metin ayrıntılı bir şekilde anlatılırdı. 2 için cevap konuşuyoruz şu anda. 2 diyelim. İbrahim bize 2 gelişme demiş. Yine Yiğit Kaplan 2 gelişme cevabını vermiş. Evet arkadaşlar, gelişme doğru kelimem. Çünkü ne dedik biz? Gelişme bölümünde olaylar ayrıntılı bir şekilde anlatılır. Örnek ve açıklamalar yer alır. Peki o zaman 3 için konuşalım. Üçüncü cümlem için yine 3 diyerek cevabınızı verin. Metnin ana düşüncesi genellikle nokta nokta bölümünde verilir. Hangi bölümde? Ana düşünce genellikle hangi bölümde veriliyordu? 3 için konuşalım. Hangi bölümde ana düşünce veriliyor? Hemen cevaplara bakıyorum. Emrah Yalçın 3 sonuç demiş. Evet Emrah, sonuç bölümünde metnin ana düşüncesini bulabiliriz. Son olarak dördüncü cümleme bakıyorum. Metindeki olay bakın nerede gerçekleşmiştir sorusu ile hangi hikayenin hangi unsuru bulunuyor? Nokta nokta unsuru bulunur. Bakın nerede sorusuna cevap olarak ben metnin hangi unsurunu bulabilirim? Hadi bakalım dördü cevaplayalım. Unsurları hatırlatıyorum ben bu arada size. Kişiler vardı, olay, yer ve zaman unsurlarımız vardı. Nerede dediğim zaman hangi unsuru buluyorum? 4 diyelim ve cevaplayalım. Evet, nerede sorusu bize hangi unsuru buldurur? Hikayenin hangi unsurunu buldurur arkadaşlar? Kişi mi, yer mi, zaman mı, hangi unsur? 4 için hemen cevaplarımıza bakalım. Cevaplar neler? 4 diyerek cevap verelim. Yağmur, damla, toprak. 4 için yer unsuru demiş. Evet Damla, teşekkür ediyoruz. Çünkü dedik ki nerede sorusuna cevap olarak biz olayın nerede gerçekleştiğini, yani yeri, yani mekanını, hatta mekan da diyelim diğer bir ifadeyle.
Mekan ifadesini görürseniz kitaplarda, sorularda şaşırmayın. Yerle aynı anlama geliyor. Olayın geçtiği yer veya mekan diyebiliriz. Nerede sorusuna cevap olarak da mekanı söyleyebiliriz arkadaşlar. O zaman bakalım bugün neler öğrendik. Sizlerle metnin bölümlerini yani giriş, gelişme ve sonuç bölümlerini, daha sonra ise hikaye unsurlarını yani kişi, zaman, olay ve yer unsurlarını öğrendik. Hadi o zaman ödevlerimize bakalım. Bugünkü ödevlerimiz neler? 0'dan 4'e tüm dersler kitabımızda sayfa 30 ve 31. Arkadaşlar 30-31'de konu tekrarımızı yaptıktan sonra sorularımızı çözüyoruz. Daha sonra Soru Bankası tüm dersler kitabında sayfa 32-33'e bakalım. 32-33'te yine paragraf ve metnin bölümleri, hikaye unsurları konuları ile ilgili sorularımızı çözüyoruz. Hadi o zaman bakalım ödüllü sorumuz neymiş sizin için gelsin. Hikayede yer alan unsurlar nelerdir? Bugünlük bu kadar. Bir dahaki derste görüşünceye kadar hoşça kalın.